Acı, herkesin kaçındığı ama kimsenin kurtulamadığı o kaçınılmaz gerçek. Bazıları için bir öğretmen, bazıları içinse sadece bir lanet. İşte tam bu noktada Pain doğdu. O sadece bir adam değil, bir inanç, bir ideoloji, hatta bir kehanet. Kendi dünyasında adaletin ne olduğunu sorgulayan ve bunun cevabını acıda bulan bir figür. Selam, ben numbitto. Bu videoda sizlere thumbnail'dan ve girişten de anlayacağınız gibi Naruto'nun belki de en iyi villain'ı olan Pain hakkında konuşacağım. Karakter analizi, incelemesi veya yorumlaması artık her ne deniyorsa o şekilde düşünebilirsiniz. Videoya geçmeden önce eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa takip edebilir, beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Ve açıklamalar kısmındaki linklerden X, Instagram ve Kick hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Oralarda da aktif olmaya çalışacağım. İyi seyirler.
痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。
Nagato, Gizli Yağmur Köyü'nde savaşın ortasında doğmuş bir çocuktu. Büyük ulusların savaşlarında ezilen küçük ülkelerden birinde ailesiyle birlikte hayatta kalmaya çalışıyordu. Ancak bu kaos ortamında ne barış vardı ne de bir güvenlik. Bir gün Konoha shinobileri yanlışlıkla Nagato'nun evine girdiklerinde ailesini onun gözünün önünde öldürdüler. O anda içindeki derin acı gizli Rinnegan gücünü açığa çıkardı ve düşmanlarını istemsizce katletti. Bu olay Nagato'nun hayatındaki ilk büyük kırılma noktasıydı. Artık sadece savaşın bir kurbanı değil, acı çeken biri olmuştu. Evsiz ve aç kalan Nagato, Yahiko ve Konan ile tanışarak hayatta kalma mücadelesi verdi. Üçü birbirine destek olarak büyüdü ve savaşın anlamsızlığını sorgulamaya başladı. Bu dönemde Jiraiya'ya karşılaştılar ve Jiraiya onlara ninjutsu öğretirken Nagato'nun Rinnegan'ının tanrılar tarafından geldiğini düşündü. Ona barışın ne anlama geldiğini öğretti ve savaşın bir döngü olduğunu anlattı. Yahiko'nun liderliğinde barış için savaşan bir organizasyon olan Akatsuki'yi kurdular. Amaçları büyük güçlerin savaşlarını durdurmak ve halklarına gerçek barışı getirmekti. Akatsuki barış için mücadele ederken Hanzo ve Danzo tarafından tuzağa düşürüldü. Hanzo, Yahiko'yu öldürmek için Nagato'yu zorladı. Ancak Yahiko Nagato'nun elinde ölerek en büyük fedakarlığı yaptı. Bu olay Nagato'nun zihninde geri dönüş olmayan bir kırılma yarattı. Yahiko'nun ölümüyle Nagato da ölerek yerine Pain doğdu. Acıyı gerçek anlamda yaşayan biri olarak artık barışın savaşta değil insanlara korku ve acıyı yaşatarak sağlanacağını düşündü. Böylece Rinnegan'ın gücünü tam anlamıyla kullanmaya başladı ve altı bedenden oluşan Pain konseptini yarattı. Artık barış için değil, acı yoluyla düzen sağlamak için savaşıyordu.
痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。
Pain'in adalet anlayışı onun yaşadığı travmaların bir sonucu olarak şekillenmişti. Dünya sonsuz bir nefret döngüsü içindeydi ve barış hiçbir zaman kalıcı olmamıştı. Her savaş yeni bir intikam doğuruyor, her intikam yeni bir savaş yaratıyordu. Ona göre insanlar ancak büyük bir acıyı tecrübe ederlerse birbirlerini anlamayı öğrenebilirlerdi. Pain'in ideolojisinin temelinde insanların ortak bir acı yaşaması gerektiği fikri vardı. Kendi yaşadığı kayıpları herkesin yaşamasını istiyordu. Ancak o zaman insanlar gerçekten barışı korumak adına çabalayacaklardı. Bu yüzden Konoha gibi güçlü ulusları hedef aldı ve Shinra Tensei ile Konoha köyünü yerle bir etti. Daha önce acı çekmemiş insanlar başkalarının acısını anlayamaz. Bu söz onun düşüncesini net bir şekilde özetliyordu. Onun için dünya güçlerin zayıfları ezdiği bir yerde. Eğer güçler de ezilirse belki de denge sağlanabilirdi.
Pain kendisini bir tanrı gibi görüyordu. İnsanların barışı kendi başlarına sağlayamayacağını düşündüğü için onlara zorla öğretmeye karar verdi. O acının elçisi ve hakimi olacaktı. Onun gözünde insanlar zayıftı, iradesizdi ve ancak korkunun gücüyle kontrol altına alınabilirlerdi. Büyük Shinobi ulusları her zaman savaşı başlatan taraftı ve onlar cezalandırılmazsa savaş sonsuza kadar sürecekti. Bu yüzden Pain büyük uluslara ve güçlü köylere saldırarak onlara kendi acılarını yaşatma kararı verdi.
痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。
Pain yani Nagato, Jiraiya'nın öğrencisiydi ve Sensei'nin barış ideolojisini miras olarak almıştı. Ancak savaşın yıkıcılığı ona güç ve acının barışı getireceğine dair farklı bir perspektif kazandırdı. Jiraiya'nın ölümünden sonra kendisini tam anlamıyla tanrı olarak gören Pain, barışın ancak mutlak güç ve korkuyla sağlanabileceğini düşünüyordu. Ancak Naruto da Jiraiya'nın öğrencisiydi ve onun öğretilerini farklı bir şekilde yorumladı. Naruto'nun yolu korku ve baskıyla barış sağlanamayacağını, insanların birbirini anlayarak ve geçmiş hatalardan ders alarak bu döngüyü kırabileceğini savunuyordu. Naruto'nun en büyük gücü asla pes etmeyen ruhu ve insanlara olan inancıydı. Jiraiya ona bir gün gerçek bir barışın mümkün olduğunu söylemişti ve Naruto, Sensei'nin hayalini gerçekleştirmek için savaşmaya devam etti. Pain'in aksine Naruto insanların değişebileceğine ve barışın korkuyla değil anlayışıyla sağlanabileceğine inanıyordu. Bu noktada Naruto'nun en büyük avantajı Nagato'nun aksine yalnız olmamasıydı. Naruto dostlarının sevgisi ve desteğiyle büyüyen bir karakterdi. Pain ise sevdiklerini kaybettikçe yalnızlaşmış ve acının kendisine rehberlik etmesine izin vermişti. Naruto'nun Iruka'dan Jiraiya'ya, Kakashi'den Tsunade'ye kadar uzanan bağları ona güç verdi ve ideallerini koruma konusunda kararlı olmasını sağladı. Nagato başlangıçta Naruto'nun sözlerine inanmasa da onun geçmişteki kendisine ne kadar benzediğini gördüğünde bir şeyler değişmeye başladı. Naruto, Jiraiya'nın öğretilerini olduğu gibi benimsemişti ve acıyı yalnızca daha fazla acı yaratarak değil, anlayış ve empatiyle aşılabileceğini gösterdi. Nagato'nun en büyük amacı savaşın getirdiği acının ve nefretin sonsuz bir döngü yaratmasını engellemekti. Ancak bunu yaparken kendisi de nefretin bir parçası olmuştu. Naruto, Pain'e bu döngüyü asıl kıracak kişinin o olmadığını, çünkü onun nefretle hareket ettiğini gösterdi. Asıl değişimi yaratacak olan nefretin ve intikamın peşinden gitmeyen biriydi ve bu kişi Naruto'ydu. Pain'in Naruto'ya yenilgisi fiziksel bir mağlubiyetten çok ideolojik bir dönüşümdü. Nagato, Naruto'nun sözleri ve inancıyla kendi hatasını gördü ve belki de Jiraiya'nın gerçekten bahsettiği öğrencinin kendisi değil, Naruto olduğunu kabul etti. En sonunda Naruto'ya olan inancıyla kendi hayatını feda ederek Konoha'yı yeniden diriltti ve böylece nefret zincirini gerçekten kırmış oldu. Bu yenilgi sadece bir savaşın sonu değil, Naruto'nun dünya üzerinde yaratmaya çalıştığı barışın ilk büyük adımıydı.
痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。
Sonuç olarak Pain, Naruto dünyasındaki en derin villainlardan biri ve basit bir kötü olmaktan çok idealleriyle savaşan bir villain. Gücü ve felsefi yönüyle de en sevilen karakterlerden biri. Bazıları Pain'in sonundan, yani Naruto'ya olan yenilgisinden ve ölüleri diriltmesinden pek hoşnut olmasa da bence Naruto'nun inancı karşısında yenilgiyi kabul etmesi onun en insani yönüydü. Bu yönü onun sevilmesindeki en büyük etkenlerden biri olabilir. Çünkü Pain gerçek anlamda bağ kurabileceğimiz bir karakterdi. Peki siz Pain'i, yani Nagato'yu seviyor musunuz? Sizin için Naruto serisindeki en iyi kötü karakter kim? Yorumlarda buluşalım. Video buraya kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse kanalı takip edebilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.